Eski Ermenistan Başbakanı planı tek tek açıkladı. Zengezur'u böyle alacaklar. Azerbaycan'ın Paris Büyükelçisi Fransız televizyonunda yüzlerine haykırdı. Dendias, Türkiye ile anlaşırsak devasa fırsatlar var. Erdoğan'ın Atatürk seviyesinde hedefleri var. Ankara'daki terör saldırı girişiminde dikkat çeken silah. Yunanistan'daki Batı Trakya Türkleri 11 günlük hak arama mücadelesinin ardından bir zafer kazandı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Ermeni yayını Arovat'ın haberine göre Ermenistan'ın eski başbakanı Manukyan, Erdoğan ve Aliyev Ermenistan'a neler yapacaklarını satır satır yazdılar. Şimdi o listeyi satır satır yerine getiriyorlar, dedi. Manukyan, belki şartlar bazı şartları ertelemelerini gerektirecek. Ancak Paşinyan olduğu sürece hepsini yapacaklar. Bir sonraki planlarını söylüyorum. Syunik'ten koridor isteyecekler. Ermenistan'ın bu bölgesi bir anlaşmaya konu edilecek ve Paşinyan imzalayacak. Bu da demek oluyor ki orada yaşayan Ermeniler her an terörist ilan edilebilir ve onlara karşı asker gönderilebilir. Bir sonraki adımda da zamanında oradan giden Azerbaycanlıları geri getirecekler, yani Ermenistan'da savaş başlayacak ifadesini kullandı. Ulusal Komite üyesi olan Vazgen Manukyan düzenlediği mitingde Rusya'ya savaş ilan edildi ve Rusya bir şeylerden vazgeçmek zorunda kaldığı için Nikol'un sözlerinden yararlanarak kırmızı çizgileri açtı. Ama bir şey var ki yeni hükümete kim gelirse gelsin Rusya ile, İran'la, ABD ile, Fransa ile, Çin'le, Hindistan'la, bütün ülkelerle görüşmek zorunda. Azerbaycan da kavga etmekten korkuyor. Rusya'ya savaş açıyor. Bu adam aptal değil mi? Bu bölgede güç sahibi olan ve olaylara etki eden devletler bunların hepsiyle nasıl konuşacağınızı ve ne yapacağınızı bilmeniz gerekir, dedi. Manukyan, şimdi Nikol'ü değiştirirsek savaş çıkacağını söylüyorlar çünkü Karabağ'da lideri değiştirdiklerini ve savaş olduğunu söylüyorlar. Gerçek şu ki Erdoğan ve Aliyev Ermenistan'la ne yapacaklarını tahtaya satır satır yazmışlar. Yaparlar, satırı silerler. Şimdi de Karabağ sorununun çözüldüğünü satırı siliyorlar. Ermenistan'ın iç durumu ve koşulları onları sadece ertelemeye zorluyor ama Nikol yönetiminde tüm listeyi tamamlayacaklar, dedi. Manukyan'ın açıklamalarını değerlendiren uzmanlarsa korkunun ecele faydası yok. Zengezur'un sahipleri eninde sonunda geri dönecek. Evet, isteseniz de istemeseniz de Sovyet dönemindeki o anlaşmaların hepsi ortaya çıkacak. Ermenilere icareye verilen toprakların hepsi geri alınacak. 99 yıllığına kiraya verilen topraklar artık 104 senedir ellerinde. Kendileri de çok iyi biliyor ki oradan çıkmaları için 5 sene önce süre dolmuş. Öyle belgeler var ki ortaya çıkarsa Ermenistan denilen yer kalmayacak. Zamanında oradan giden dedikleri yerin sahipleri Türklerdir. Onlar keyiflerinden gitmedi, siz kovdunuz. Çok şükür ki zamanında oradan gidenler demek ki kendisi de orada Ermenilerin değil bizim yaşadığımızı itiraf etmiş oluyor.
Yorumunda bulundular. Öte yandan France Info'ya konuşan Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu'ya göre Fransa Ermenistan'ı silahlandırmaya hazırlanıyor. Lecornu, bugüne kadar var olmayan bir ülkede savunma ve güvenlik ihtiyaçlarını incelemek üzere Ermeni ordusu ve yetkilileriyle günlük temas sağlayacak bir savunma misyonu açtık dedi. Her halükarda kendilerini savunabilmeleri için Ermenistan gelen talepleri değerlendiriyoruz dedi. Orta Doğu ve Afrika uzmanı Profesör Marshall Tanchum, sosyal medya hesabından Eylül 2022'de Fransa ile Ermenistan'ın savunma anlaşması imzalandığını, Mayıs-Temmuz 2022'de Soğuk Savaş döneminden kalma askeri teçhizatın gönderildiğini, Haziran 2023'te Ermenistan Savunma Bakanı'nın Paris'e çalışma ziyareti yaptığını belirterek Fransa Ermenistan'a silah sevkiyatını artırabilir paylaşımında bulundu. Ayrıca Fransa, Azerbaycan Parlamento Dostluk Grubu Başkanı Pierre Vatin, grubun faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. Vatin, Azerbaycan Parlamentosu ile ilişkilerin askıya alındığını belirtti. Nasıl üzgündük nasıl? Dost olsaydık Karabağ 30 yıl işgal altında olmazdı. Biz bize yeteriz, başkaları limon olmasın yeter. Fransız TV'sine mülakat veren Azerbaycan Paris Büyükelçisi Leyla Abdullayeva, Ermeni propagandalarıyla saldırdı. Etnik temizlik yapıldığını belirten sunucuya Abdullayeva, bölgede etnik temizlikten söz etmek istiyorsanız siz önce 1992-93'te Azerbaycanlara uygulanan etnik temizlikten bahsedin. 1 milyon Azerbaycanlı mülteci olmuştu. Ayrıca 250 bin Azerbaycan Türk'ü Ermenistan'dan kovulmuştu. Öncelikle yalan söylemlerden, hatalı ve temelden yoksun görüşlerden vazgeçilmeli. Olguları görelim. Karabağ'ın Azerbaycan'ın parçası olduğunu tüm uluslararası toplum, hatta Ermenistan bile kabul ediyor. Gerçek şudur ki Azerbaycan hükümeti Ermenilerden Karabağ'da kalmalarını istedi dedi. Sunucunun Karabağ Başkanı'nı niye tutuklayıp televizyonda teşhir ettiniz sorusuna Abdullayeva, Ruben Vardanyan kukla bir rejimin sözde başkanıydı. Bugün varlığı kalmamış ayrılıkçı illegal bir bölgeden söz ediyoruz dedi. 120 bin Ermeninin göç etmesi normal mi sorusuna Abdullayeva, biz diyalog önerdik, en iyi çözüm yolu da budur ifadesini kullandı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, The Economist'in düzenlediği 3. Selanik Büyükşehir Zirvesi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'ye Kıbrıs meselesinin kendi planları dahilinde çözülmesi mesajını gönderdi. Bakan Dendias, eğer Türkiye ile ortak bir anlayış noktasına ulaşırsak çok devasa fırsatlar var. Bu anlayış aynı zamanda Kıbrıs sorununun çözümünü de içermektedir derken, Cumhurbaşkanı Erdoğan için Atatürk'le aynı seviyeye belki de daha yükseğe ulaşma konusunda büyük hedefleri var ifadelerini kullandı. 21. yüzyılda revizyonizm kabul edilemez ve uluslararası hukuku ihlal eden, jeopolitik denge ve istikrarı tehdit eden, mutabakata varılan sınırları bozan davranışlar kabul edilemez diyen Dendias, Yunanistan-Türkiye ilişkilerine ilişkin bir soruyu şöyle yanıtladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türk müesses nizamı ilerlemek için bu oyunun kuralları olduğunu anlamaları gerektiğinin farkına varırlarsa, uluslararası hukuk, deniz hukuku ve her türlü tartışmada bu bağlam dikkate alınmalı ve katılımcılar diğer ülkenin uluslararası düzeyde tanınmış sınırlarına saygı duymalıdır ve egemenlik Avrupa'da da tartıştığımız bir konu değil. O zaman Türk-Yunan ilişkilerinin ilerlemesi için bir yol vardır. Eğer Türkiye ile ortak bir anlayış noktasına ulaşırsak çok devasa fırsatlar var. Bu anlayış aynı zamanda Kıbrıs sorununun çözümünü de içermektedir. Kıbrıs meselesini bir kenara bırakırsak gelecekte bu Yunan-Türk ilişkilerini Kıbrıs meselesine geri dönerek kirletiriz. Ama öte yandan Türkiye hala yerel hükümdar olma hayali koruyorsa ve yaşadığı ekonomik zorluklarla sadece zaman kazanmaya çalışıyorsa o zaman üzgünüm ki er ya da geç geri adım atacağız ve 2020-2021'de Ege ve Doğu Akdeniz'de karşılaştığımız gibi böyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Eğer seçim yapmak zorunda kalsaydım, ilkinin gerçekleşmesini umardım ve şunu söylemeliyim ki Yunanistan Türkiye ile olan anlaşmazlığı çözmek için elinden geleni yapmaya hazırdır ve her zaman söylediğimiz gibi tango oynamak için iki kişi gerekiyor. Bakan Dendias, Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkındaysa yeniden seçildikten sonra rotasının değiştiğini fark ettik. Son dönemiyle karşı karşıyayız. Atatürk'le aynı seviyeye belki de daha yükseğe ulaşma konusunda büyük hedefleri var ve bu onun Türk-Yunan ilişkilerine damgasını vurmak için son şans ifadesini kullandı. Bugün sabah saat 9.30'da iki terörist Ankara'da bulunan İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nü hedef aldı. Teröristlerden bir tanesi üzerindeki canlı bomba yeleğini infilak ettirirken diğer terörist ise güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi. Olayın ardından bölgede yapılan incelemelerde teröristlere bir silah ele geçirildi. Bilgilere göre söz konusu silahın adı RPOA Şamel. Sovyet döneminde KBP tarafından geliştirilen silah esasında Türkiye'de aşırı yoğun olarak kullanılmayan türden bir silah sistemi. RPOA, lava benzer şekilde termobarik yani yakıcı özellikte bir roket sistemi. Böyle bir silah sisteminin bu terör saldırı girişiminde kullanılmış olması yaşanan terör olayını da diğerlerinden ayırıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Pençe Kilit bölgesinde Mayıs 2022'de düzenlenen bir operasyonda RPO-A roket tahrikli alev silahının ele geçirildiği görülmüştü. Öte yandan yine 2020 yılında Barış Pınarı bölgesinde gerçekleştirilen operasyonda bir teröristin üzerinden RPO-A ele geçirilmişti. Yine 2020 yılında PKK'lı teröristler tarafından Metina bölgesinde gerçekleştirilen ve 5 peşmergenin öldürüldüğü saldırıda da RPO-A Şamel kullanıldığı biliniyor. Şamel kullanan PKK'lı teröristlerin Suriye'de özel bir eğitimden geçtiği biliniyor. Dolayısıyla elde edilen veriler PKK'lı teröristlerin Şamel silah sistemiyle 2018 sonrasında Suriye'de karşılaştığı ve kullanıma aldığı yönünde.
RPOA Şamel 80'li yıllarda Sovyetler Birliği tarafından geliştirildi. İlk olarak 1980'li yılların sonunda Afganistan'daki Sovyet birlikleri tarafından kullanıma alınan RPOA, 1000 metre azami ve 300 metre etkili menzile sahip. Öte yandan Avrupa Birliği, İsveç, İtalya, Kosova, Mısır, Suudi Arabistan, Pakistan, Filistin, ABD ve diğer birçok ülkeden Ankara'daki terör saldırısı girişimine dair kınama mesajları geldi. Özellikle İsveç ve ABD'den gelen açıklamalar dikkat çekti. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği, NATO müttefikimiz Türkiye'de bu sabah düzenlenen terör saldırısını şiddetle kınıyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Teröre karşı Türkiye ile dayanışma içindeyiz açıklamasını yayınladı. İsveç Başbakanı Kristersson da ülkesinin saldırı girişimini şiddetle kınadığını belirterek, terörle mücadelede Türkiye ile uzun vadeli işbirliğine olan bağlılığımızı bir kez daha teyit ediyor, yaralananların bir an önce ve tamamen iyileşmesini diliyoruz ifadesini kullandı. İsveç Dışişleri Bakanı Billström de saldırı girişimi nedeniyle dehşete düştüğünü bildirerek ülkesinin Türkiye ile terörizmle mücadelenin her alanında ortaklık etme konusundaki kararlılığını vurguladı. Yunan makamların çeşitli bahanelerle Türkçe-Yunanca karma eğitimin yapıldığı azınlık ortaokul liselerinin kapatılmasına yönelik planları boşa çıkarıldı. Batı Trakya'daki kardeşlerimiz 11 gün boyunca Yunan makamlarının azınlık okulundaki dönüşümlü eğitim kararını protesto etmek için çabaladı ve mücadeleyi kazandı. Protestoların 11 gün boyunca devam ettiği okulda öğrenciler derslere katılmayı reddederken okul girişi de yapılmıştı. Batı Trakya Türklerinin kullanımında olan azınlık okul sayısı yetersiz. Yunan makamları bu talebi özellikle karşılamaktan kaçınıyor. Çünkü çeşitli yıldırma politikalarıyla Türkçe-Yunanca karma eğitimin yapıldığı azınlık okulları yerine yalnızca Yunan eğitim öğretim içeren asimilasyon eğitimine yönlendirmeye çalışıyorlar. Bunun için çeşitli yıldırma politikaları uygulanmakta. Örneğin bu son olayda yetkililer sabahçı ve öğlenci uygulamasında ısrarcıydı. Bu ısrarlarının sebebi İskeçe'deki azınlık ortaokul ve lisemizin binası çok eski ve çok küçük. 19. yüzyılda Osmanlı döneminde inşa edilmiş, İskeçe'nin eski bir tütün deposu okul olarak dönüştürülmüş. Yunan makamlardan defalarca yeni okul istenmesine rağmen kardeşlerimizin bu talepleri her defasında yanıtsız kalmış. Genel olarak Yunanistan'da dönüşümlü eğitim, yani sabah ve öğleden sonra eğitim yapan okul kalmadı. Okul yetersiz kalınca Batı Trakya Türkleri öğrencilerinin bir kısmı öğleden sonra okula gelmek zorunda kaldı. Bu durum veliler ve öğrenciler için sorun oluyordu. Çünkü öğrenciler öğleden sonra okula gidince eve dönüş saati gece geç saatlerde oluyor. Birçok çocuk köylerden İskeçe'ye geliyor okul için. 20-40 kilometre arasındaki çeşitli mesafelerdeki Türk köylerinden gelen öğrenciler var. Bu öğrenciler gece saatlerinde köylerine geri dönmek zorunda kalıyor. İşin en can alıcı noktası şu, böyle olunca birçok öğrenci öğleden sonra eğitimi istemediği için Türkçe, Yunanca karma eğitimin yapıldığı azınlık okulunu tercih edememek durumunda kalıyor. Bunun yerine sadece Yunanca eğitimin yapıldığı devlet okullarına gitmek zorunda kalıyor. Burada gizli olan asıl amaç şudur: öğrencileri azınlık ortaokulu lisesinden soğutmak ve uzaklaştırmak. İşte Yunanistan'daki kardeşlerimiz böylesine önemli bir konuyu lehlerine çevirmeyi başarıp çok önemli bir zafer kazanmış oldu. Asimilasyonun önüne geçilmesi için önemli bir adım. Oradaki kardeşlerimizin gündeminde şimdi sırada yeni azınlık okullarının inşa edilmesi için kampanya yapılması var. Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimizden İskeçe Türk Birliği Başkanı Ozan Ahmetoğlu da azınlık olarak toplu halde mücadele verdiğimiz ve kararlılıkla ilerlediğimiz zaman başarıya ulaşıyoruz. Bizim taleplerimiz gayet haklı ve demokratik talepler şeklinde konuştu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.